Palak ve Payal'ın anneannesi aradı kızım. Çocukların tatili onun yanında geçirmelerini istedi.
Çocuklar bir yere gitmiyor anne. Çünkü bizimle birlikte Mumbai'ye gelecekler.
Onu gitme konusunda ikna etmeyi başardı. Ama sen yine de umudunu kaybetme Pariti. Ben artık hep senin yanındayım.
Yenge! Yenge iyisin değil mi? Rüyamda seni ve Yaş abimi çocuklarla Mumbai'ye giderken gördüm. Sonra birden bindiğiniz uçak düştü. Evet, hepiniz ölmüştünüz.
Yaş ve Arti bir yere gitmiyor. Bu durumda evden çıkmaları doğru değil.
Gördüğün rüya yüzünden çok korkmamış mıydın? Bağırıyordun, ağlıyordun ama şimdi hazırlık yapıyorsun.
Şey, Pratik, ben yalan söylemiş gibi olmak istemiyorum ama kabus falan görmedim. Hepsi bir oyundu.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.